Merhaba sevgili beşinci sınıflar, Türkçe ders kitabımızın yirmi sekiz ile otuz üçüncü sayfalar arasındaki etkinlik ve hazırlık çalışmalarını beraber yapacağız. Bu videonun altında diğer derslerinizin kitap çözümleri ve tüm derslerinizin yazılı sorularının bulunduğu link var. Açıklama kısmına gittiğiniz zaman bunları görebileceksiniz. Ayrıca WhatsApp gruplarında paylaşın ki arkadaşlarınız da sizlere teşekkür etsin, ödevlerini çabuk yapsın, hızlıca oyun oynamaya başlayabilirsiniz. Hadi bakalım WhatsApp gruplarında sayfamızı paylaşın arkadaşlar. Hazırlık çalışması iki tane dinleme sırasında dikkat etmeniz gereken kurallar nelerdir diyor arkadaşlar. Bu, bu kurallara uymak neden önemlidir? Açıklayınız. Tabii ki dinleme sırasında kurallara uymak çok önemlidir. Başka şeylerle ilgilenmemeliyiz. Birinci kural, arkadaşlarımızı rahatsız etmemeliyiz ve konuşmacının sözünü kesinlikle kesmemeliyiz. Peki neden? Çünkü dinlediğimizden hiçbir şey anlayamayız. Nedeni de budur arkadaşlar. Dinlediğimizden hiçbir şey anlayamayız. İkinci soru, konuşmacıyı dinlerken konuşma ile ilgili soru sormak ve bunu uygun zamanda yapmak niçin önemlidir? Açıklayınız. Evet, konuşmacının sözü kesinlikle kesilmemeli. Konuşmacıyı dinlerken sözünü kesmeden onu soru sormak onu kontras, e, konsantrasyonunu bozar, yani dikkatini dağıtır. Konuşmanın akıcılığını bozar. Evet, konuşmacı ne söyleyeceğini, cümlelerini unutur, akıcılığını bozar. Neden sonuç ilişkisini iyice kuramayabilir. Siz videoyu durdurarak yazın. Ben hızlıca aşağı doğru gitmek zorundayım çünkü konumuz bayağı çok arkadaşlar. Birinci etkinliğimiz, metni dinlerken önemli gördüğünüz yerleri not alınız ve e, soruları cevaplayınız diyor. İlk ders adlı metinde anlatılanlar kimin başında geçiyor? Tabii ki Feride'nin başında geçiyor değil mi? Köy okulunda öğretmenlik yapan Feride'nin başından geçiyor. Ve ikinci sorumuz, metinde anlatılan olay nerede yaşanmıştır? Bir köyde değil mi? Zeyniler, evet, Zeyniler isimli bir köyde yaş- geçiyor arkadaşlar. Bunun filmi de yapıldı. Çalı Kuşu diye bir filmi yapıldı. Onu da izleyebilirsiniz. Metinde anlatılan olaylar bir kış mevsiminde olmuştur. Evet, anlatılan olay ne zaman olmuştur? Ne zaman geçmiştir olay? Bir kış mevsiminde. Mevsiminde yazarın okulla ilgili anısını anlatmasının sebebi nedir? Yazar okulda yaşamış oldukları ve duygularını daha dokunaklı olmasını sağlamak için anlatmıştır. Munise yazarı hangi yönde etkilemiştir? Evet, Munise öğretmenin sınıfta e, e, sonradan fark ettiği bir öğrenciydi değil mi arkadaşlar? Burada Munise yazarı annelik hissi yönünden etkilemiştir. Evet, birinci etkinliğimiz bitti. Videoyu tekrar durduruyorsunuz. Ben aşağı doğru gidiyorum yirmi dokuzuncu sayfaya.
İkinci etkinlikte kelimeler var. Anlamını bilmediğiniz kelimeleri yaz, yazınız diyor. Tahmin edin, sözlük tahminini, anlamını bulun ve cümle içerisinde kullanınız. Bahçe, türkü, vefa ve fevkalade kelimelerini ben seçtim arkadaşlar. İşte e, cevapları da bu şekilde verdim. Tahminim, sözlük anlamı ve cümle. Siz videoyu durdurarak lütfen bunları yazın ve peşimden gelmeye devam edin. Çünkü ben gidiyorum aşağı doğru. Bunları tek tek okursam çok uzayacak. Siz videoyu durdurup yazıyorsunuz. Evet, bir sonraki etkinliğe geçiyorum ben. Üçüncü etkinlikte metne göre cümleleri işaretleyiniz diyor. Köy okulunda hangisi doğru, hangisi yanlış diyor. Köy okulunda görev yapmaktadır. Doğru. Munise ablasıyla yaşamaktadır. Yanlış. Metinde Çalıkuşu Munise'dir. Hayır, yanlış. Çalıkuşu Feride'dir. Öğretmen Munise'yi sınıfta beşinci gün fark etmiştir. Evet, doğru. Türkü söyleyen Munise'nin arkadaşıdır. Hayır, yanlış. Evet, bunlar da doğru yanlış olarak işaretledik. Geçiyorum dördüncü etkinliğe. Dördüncü etkinlikte A ve B seçenekleri var. Buralara sıkıştırdım. Yer olmadığı için arkadaşlar A'yı gördüğünüz gibi şuraya yazdım. B'yi de gördüğünüz gibi şuraya yazdım. Yer olmadığı için sıkıştırdım. Biraz küçük yazdım ama okunabilir durumda. Dinlediğimiz metnin benim adım Munise Hoca Hanım dedi. Ya buradaki hoca hanım ne demek diyor? Bunu soruyor arkadaşlar. Cümlede aslında hoca hanım denilmiştir. Cümlede bu daha çok öğretmen hanım olarak kullanılmaktadır günümüzde, değil mi? Öğretmen hanım denir. İki, yazar karakterin yöresel dilini kullanmasını sağlamak için bu şekilde yazmış olabilir. Evet, yöresel diller vardır biliyorsunuz. Yöresel dilini anlatmak için, kullanmak için bu şekilde yazmış olabilir diyor. B seçeneğiydi. Niçin böyle kullanılmış? Yöresel dili kullanmak için. Evet, A ve B seçeneklerimizi yaptık. Dördüncü etkinlikte. Beşinci etkinlik. İlk ders başlığı sizce metinde anlatılanlara uyumlu mudur? Evet, ilk derste geçenler anlatılıyor çünkü arkadaşlar. Okula yeni başlamış bir çocuğun ilk dersini konu aldığı için ilk ders başlığının metine uygundur, oldukça uyumludur. Siz de isterseniz bunu hayır uyumlu değil şu olsa daha iyi olur diyebilirsiniz. Dinlediğiniz metne farklı başlıklar koyunuz. Ben mücadelem dedim. Gizli bir mücadele var orada çünkü mücadelem dedim. Siz de farklı bir metin, metine farklı bir başlık koyabilirsiniz dinlediğiniz metinde. Metne niçin bu başlıkları koydunuz? Açıklayınız. Çünkü bu metinde hayata ilişkin gizli bir mücadele var. Onun için ben mücadelem yazdım. Siz de farklı bir şey yazabilir ya da aynısını yazabilirsiniz arkadaşlar. Dinlediğiniz metni özetleyiniz. İşte yine videoyu durdurun. Özetini şu şekilde daha da kısaltabilir ya da daha da uzatabilirsiniz arkadaşlar. Altıncı etkinliği bu şekilde özetledim. Sizin e, paşa gönlünüze kalmış, uzatıp ya da kısaltabilirsiniz. Ben geçiyorum Bir sonraki etkinlik yedinci etkinliğimiz. Metinde öğretmen Munise'nin karşılıklı konuşması sınıfta canlandırınız. Bu soruyu kendiniz yapacaksınız. Sınıfta bir arkadaşınızı alacaksınız. Biriniz öğretmen, biriniz Munise olacak. Ve o diyaloğu aynı şekilde canlandırabilirsiniz sınıf arkadaşlarınızın önünde. Sekizinci etkinlik, duygu belirten ifadeleri ilk ders metninde iki örnek cümle yazınız. Bana öyle geldi ki bu çocuğun kalbinde bilmeden gizli bir e, yaraya dokundum. Evet, bu nedir arkadaşlar? Duygu belirtiyor. Bana öyle geliyor ki yaraya dokundum. Duygu anlatıyor bunlar. E, bu küçük kız bana ılık bir ilkbahar güneşi gibi tesir etmişti. Tesir etmişti, ılık ilkbahar güneşi. Bunlar duygu belirten şeylerdir değil mi arkadaşlar? Evet, duygu belirten iki cümlemizi bu şekilde yazdık. Geçiyorum bir sonraki dokuzuncu etkinliğimize. Ee, öğretmeninizle yaşadığınız bir anınızı beden dilinizi etkili kullanarak arkadaşlarınıza anlatınız. Evet, bu da size kalmış arkadaşlar. Tamamen öğretmeninizle, herhangi bir öğretmeninizle yaşadığınız bir anınız var ise beden dilini de etkili bir şekilde kullanarak, yani el hareketlerinizi, kol, yüz mimiklerinizi, gözlerinizi e, uygun kullanarak arkadaşınıza bunları anlatınız. Bu da tamamen sizin yapabileceğiniz bir şey. Etkinlik on. Dinlediğiniz metni çizgi film olarak izlemek ister miydiniz? Evet, çizgi film olarak izlemek gerçekten isterdim ben Çalı Kuşu'nu. Çalı Kuşu'nun filmi var, sineması var ama çizgi filminin de olmasını isterdim. Hangi çizgi filmleri izliyorsunuz? Ayıcık ve Maşa. Çok güzel, ben çok seviyorum. Çok macera, çok komikler çünkü. Bu çizgi filmde neler anlatılıyor? Bu çizgi filmde komik olaylar anlatılıyor. Maşa ve e, Ayıcık sürekli komiklikler yapıyor, sakarlıklar yapıyorlar. İzlediğiniz filmdeki konuşmalardan farklı anlamlar çıkarabiliyor musunuz? Evet, ben çıkarıyorum, çok çıkarıyorum. Örnekte yüzlerce verebilirim. Siz de sevdiğiniz, izlediğiniz bir çizgi filmde örnekler verebilirsiniz rahatlıkla. Burada bir link verilmiş arkadaşlar. Linkte bir çizgi film var diyor. Çizgi filmi izleyin, verilen mesajları aşağıya yazınız. Mesaj şu şekilde: bu filmde temel olarak yardımlaşma. Evet, yardımlaşma teması işlenmiştir arkadaşlar. Tema yardımlaşmadır. Yani mesaj yardımlaşmadır. Yardımlaşma yapılarak her insan işin kolaylaşacağı, bir elin nesi var, iki elin sesi var atasözünden de yola çıkarak arkadaşlar, işlerin kolaylaşacağı, yardım olursa, imece olursa işlerin kolaylaşacağı anlatılıyor bu çizgi filmde. Siz de daha da uzatabilirsiniz. on birinci etkinliğe geçiyorum. otuz birinci sayfa. Dinlediğiniz metne alınan aşağıdaki cümlelerde virgül ne için kullanılmıştır? Evet, bir, birinci cümlede Feride kendi isteğiyle Anadolu öğretmenlik yapar. Burada virgül arkadaşlar e, yüklemden uzaklaşmış özneyi vurgulamak için. Evet, yük, yapar Feride değil mi? Yüklemden uzaklaşmış özne, bunu vurgulamak için Feride'den sonra virgül konmuş. Yanıma gel bakayım dedim. Bu cümlede ise tırnak işareti içine alınmayan alıntıyı belirtmek için yanıma gel bakayım.
Bunu alıntıdır arkadaşlar. Dedim. Alıntı tırnak içine alınmamış, virgül kullanılmış. Hafifçe çenesini okşadım. Bütün kızlara sorduğum gibi ona da. Nokta nokta nokta. Birden fazla bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırmak amacıyla konulmuştur. Evet, birden fazla sıralı cümleleri ayırmak amacıyla konulmuştur. Aşağıda virgül kullanım alanları verilmiştir. Aha, bir sonraki sayfa bu. Aşağıda virgül kullanım alanları verilmiştir. Virgülün kullanım alanına bu e, örnekleri karşılaştırınız diyor arkadaşlar. Karşılaştıralım bakalım. E, bir ne ile karşılaştırdık? A ile. ikiyi ne ile karşılaştırmışız? E ile, gördüğünüz gibi iki E. üç nerede bakalım? G. dört B. beş C. altı D. yedi Ç. sekiz aşağıda yumuşak G. sekiz yumuşak G. Şu da boşta kalmış arkadaşlar. Bunun karşılaşılacağı, F'nin karşılaşacağı herhangi bir e, rakam yok. Onun için F boşta kalan seçeneğimizdir. Karşılaştırma da bu şekilde. Lütfen videoyu durdurun ve güzelce karşılaştırın. Hadi bakalım. Ben aşağıya doğru gidiyorum. Bir sonraki etkinliğimiz. Virgülün aşağıda belirtilen kullanım alanlarına uygun cümleler yazınız. Eş görevli kelimeleri ayırmak için. Evet, eş görevli kelimeleri. Tamirciden pense, anahtar ve tornavida aldım. Evet, burada pense ve anahtarı birbirinden ayırmak için kullanılmış. Sıralı cümleleri ayırmak için hafifçe omuzuna dokundum. Tüm öğrencilere sorduğum gibi ona da sordum. Evet, hafifçe omuzuna dokundum, virgül. Tüm öğrencilere sorduğum gibi ona da sordum. Burada sıralı cümleleri ayırmak için kullanmışız sevgili gençler. Durdurup yazıyorsunuz değil mi? Aferin size. Ben otuz ikinci sayfaya geçiyorum. otuz ikinci sayfada arkadaşlar bir diyalog var burada on ikinci etkinlikte. Bir görsel, karikatür var yani. Çocukların beden dilinde yola çıkarak diyor ki duygularını ifade edecek cümleler kurunuz. Ne yapmış bu arkadaşımız bakalım? Şu şahıs ne yapmış? Şu üstünde bir yazdığım şahıs akıllı tahtayı bozmuş. Evet, okulun akıllı, sınıfın akıllı tahtasını bozmuş yanlışlıkla. Şimdi ne yapacağımı bilmiyorum. Söylemesek mi diyor. Bu da diyor ki hayır olmaz. Öğretmenimize söylememiz lazım. Bu arkadaş da diyor ki evet haklısın, öğretmene derhal anlatmalıyız diyor. Beden dilinden yola çıkarak bu şekilde anlattım. Siz de başka bir anlam yükleyebilirsiniz tabii. Ben on ikinci etkinlikten geçiyorum. on üçüncü etkinlik burada. E, metni yazmak için gerekli olan basamaklar aşağıda verilmiştir diyor arkadaşlar. Konu belirleme, metne başlık koyma, ana fikir ve düşüncenin giriş, gelişme, sonuç bölümleri şekilde bir şablon verilmiş. Bundan yararlanarak diyor, e, bunlar göz önünde bulundurarak öğretmene verilen değer konulu bir yazı taslağı hazırlayınız diyor. Şöyle basitçe bir yazı taslağı hazırlayabilirsiniz. Kendiniz de ayrıca başka bir konu seçerek yazı taslağı yapabilirsiniz. Ve taslağınıza uygun bir metin yazınız. Evet, yazı taslağı şu şekilde yaptık kırmızıyla ve taslağınıza uygun metni de mavi ile yazdık arkadaşlar. Biraz daha küçülteyim. Aynı kare içerisinde bulunsun. Evet.
Hep beraber görülebilsin. Bakalım görülebilecek mi bu şekilde? E, bir daha küçültürsek tamam olur. Evet, şu şekilde. Tamam. Şu şekilde bunu defterinize aynen yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet, kitabınızdaki bu boşluğu aynı şekilde yazabilirsiniz. Evet, burada bitti. Ben gidiyorum. Siz lütfen hepsini yazın. Sonra siz de videomuza like atın. Başka videolara da gidebilirsiniz. WhatsApp gruplarında da paylaşın ve oyun oynamaya çıkın. Hoşça kalın.